Evet arkadaşlar, ben sizlere bir ev frekansından bahsetmiştim. Ev frekansı. Evimizin, bakın bu frekans o kadar güzel bir frekans ki tamamen bize e, elimizde bulunan bütün objelerin, evimizde bulunan, elimizin altında olan her şeye, gözlüğünüze, kıyafetlerinize, e, evinizin duvarlarına, eşyalarınıza yükleyebileceğiniz bir frekans. Zaten her şey yaşam enerjisi dedik, bizlerde var dedik değil mi? Ellerimizden akan, bizden akan bir enerji var. İşte bu enerjiyle ne yapacağız? Ev frekansını, bizim, ben buna ev frekansı diyorum. Bütün e, evimizdeki ve sahip olduğumuz her şeyin frekansını anında değiştirebilirsiniz. Zaten bunun örneklerini işte e, suyun frekansı Emoto'da gördük. Suyun frekanslarını değiştirerek onu nasıl ekşi halden tatlı hale getirdiğini. Şimdi eve ilk bazen şöyle düşünüyor musunuz? Bir eve girdiğiniz zaman oradan böyle e, o evde negatif bir enerji gibi hissedersiniz. Zevk almazsınız. Veya oturduğunuz yer size böyle negatif enerji bir alan gibi gelir. Veya oturduğunuz koltuk çok rahattır ama sizi çok rahatsız eder. Veya birinin böyle yatak odasına girersiniz, sizi çok rahatsız eder. E, çünkü o evin frekansı, o e, eşyaların frekansı onu kullanan, daha önce orada yaşamış olan kişilerin frekansına uyumlanmıştır. Çünkü bizler birer molekülüz dedik ya, hep iç içe geçiyoruz. Arındırılmadığı sürece hala e, o kişinin frekansını taşımaya, moleküllerini taşımaya devam edecektir. İşte bir gün gerçekten bir arkadaşımın evine gittim e, ve evde bir, e, bir köşesi vardı onun. O köşeye geçtiğim zaman ben çok rahatsız oluyordum. E, böyle bir dedikodu köşesi gibi yapmışlar. Ve daha sonra öğrendim ki bu rahatsızlığımı ona anlattığım zaman işte orada daha önce iki sene önce ölen babaannesinden bahsetti. Sürekli o koltukta oturduğunu ve ben de o yani daha önce bayağı bir o babaannesinin acı çektiğini, işte hastalıklarla boğuştuğunu bana anlattı ve belliydi ki orada bir enerji kalmış arkadaşlar. Aslında onun için ev frekansınızı lütfen, ev frekansı diyorum ya, ev için kullanmayacağız. Ev frekansımızı nasıl buluruz? Ben bundan sonraki videomda onu ayrıntılı anlatacağım. Ama şimdi bir uygulama yapalım. Ev frekansı diyorum buna. Yani evimizdeki veya sahip olduğumuz o eşyalarımızdaki o negatif enerjiyi ne yapacağız? Arındıracağız. Mesela yeni bir ev aldınız. Oraya zaten kendi enerjinizi yükleyebilirsiniz. Nasıl yapıyoruz? Ev, ev aldınız veya kendi eviniz, şu an evinize gidin arkadaşlar. Böyle e, güzel böyle bir adaçayı yakın şöyle bir etrafa. Etrafta şöyle bir gezdirin. Şöyle bir enerji, kendi içimizdeki o yaşam enerjisi zaten var. İçimdeki enerjiyi aktive ediyorum. Evet, e, şu an evimin frekanslarını veya bulunduğum odanın frekanslarını değiştirmek için neler mümkün diyorum. Sorumuzu sorduk. E, elimiz şöyle bir ısındı. Hemen gidiyoruz evimizin duvarlarına.
Şöyle bir, bir iki dakika kendimizi şöyle bir odaklayarak, enerjimizi akıtarak, işte benim moleküllerimin şu an bir olduğumuzu hissediyoruz. Molekülüz ya. Kendi moleküllerinizin o duvardaki moleküllerle bir olduğunu, iç içe geçtiğini. Bakın iç içe. Biz diyoruz ya katıya kodlandık. Kendimizi o yüzden e, bizim enerji frekanslarımız düşük olarak devrim yaptığı için bizler katıya kodlandığımız için kendimizi katı olarak görüyoruz. Veya etrafımızdaki nesneler, her şey bir enerji. Duvarın, duvarın molekülleriyle iç içe geçiyoruz aslında. Bunu hissetmeniz yeterli. Veya şunu diyebilirsiniz, şu an duvarın molekülleriyle birim. Dedik mi? Ondan sonra bu enerjiyi duvardaki her ne varsa nasılsa bu enerjinin benim enerjimle benim enerjime dönüşmesini veya pozitif enerjiyle dolmasını seçiyorum diyoruz. Buradaki eğer negatif bir enerji varsa, temizlemek istiyorsanız, rahatsız olduğunuz bir nesne varsa, işte örneğin bir çantayı aldık elimize, bu veya çantayı yeni de aldık veya kullanılmış bir çantayı, işte bu çantanın enerjisini eğer e, işte başkaları kullandıysa veya negatif enerjisi varsa bunu pozitif enerjiye dönüştürmeyi seçiyorum. Dönüşüm başladı diyoruz. Elinizi çantanın üstüne bırakıyorsunuz. Bir süre tutuyorsunuz. Ev frekansı arkadaşlar çok işinize yarayacak. O evde mutlu mutlu bir, huzurlu bir aile hayatı istiyorsanız bunu mutlaka yapın. İşte alın elinize, şişenizi alın, bardağınızı alın, onu bir süre tutun ve buradaki e, işte mesela bardağın molekülleri, zaten molekülleri iç içe geçiyoruz, birleştiğini hissediyoruz ve bardağın enerjisini şu an pozitife dönüştürüyorum, olumluya dönüştürüyorum. Negatif enerjiler varsa dönüşsün, dönüştürmeyi seçiyorum diyoruz. Molekülleriyle birleştiğimizi düşünün. Anda gerçekleşiyor düşündüğümüz anda ve o bardaktaki negatif enerjiyi ne yapıyoruz? Aynı normalde yıkamış gibi arındırıyoruz. Ben bunu yeni aldım. Mesela taşlarım için yeni aldığım her eşya için yapıyorum. Mesela bunu yeni aldım. Ne yapıyorum? Kendi pozitif enerjiyi aktarıyorum mesela kıyafetlerime. Enerji aktarımı yapıyorum. Bütün kıyafetlerime, dolabıma, yatağıma, halıma. Çünkü onun ayaklarım, her şeyi bütün içerisindeyiz. Onların molekülleri farkında değilsiniz. Bizlere geçiyor arkadaşlar. Kullandığımız eşyalar, o evin frekansı bizimle bütünleşiyor. Bizler yirmi dört saatimizi hemen hemen evde geçiren varlıklarız değil mi? Ya da eninde sonunda mutlaka bir konaklama alanımız var. Bir otele gittiğiniz zaman o odanın frekanslarını hemen değiştirin. Sevgi molekülleri yükleyin. Bakın koşulsuz sevgi yükleyin. Duvarlara dokunun, koşulsuz sevgi yükleyin. Masaya dokunun, koşulsuz sevgi yükleyin.
Yaradan'ın koşulsuz sevgisini yüklemeyi seçiyorum. Buradaki masanın enerjisi şu an değişsin. Bunu talep ediyorum Yaradan'dan. Dönüştürmeyi seçiyorum. Bir süre ellerinize akan enerjiyi masayla bütünleştirin. Bir olduğunuzu hissedin. Anında değişim olacaktır. Hissetmeseniz bile düşündüğümüz anda gerçek oluyor zaten. Bu ev frekansıdır. Ben bunu çok e, gerçekten denedim. Mutlaka bunu yapın. E, mesela bahçenize, bitkilerinize o frekansı verebilirsiniz. Bitkileriniz nasıl güzel açtığını göreceksiniz. E, işte suyun moleküllerinde suyunuzu anında değiştirebilirsiniz. Meyve yiyecekleriniz, mesela yiyecek içeceklerinizin, dolaptaki yiyecek içeceklerinizin frekanslarını değiştirebilirsiniz. Bir şeyi çok yemek istiyorsunuz. Bir pastayı mesela, içinde çok yağ var, kolesterol var diyelim değil mi? Yağlı diyelim. Ne yapacağız? Onun moleküllerini bile değiştirebilirsiniz. Bu benim için faydalı hale geliyor. Bedenim olan, ben bu pastayı yediğim zaman bedenim için faydalı vitaminlere dönüşüyor. Vitaminlerini alıyorum. Veya benim çok güzel bir olumlamam vardır. Ne yer ne içersem hepsi bedenimde vitamine dönüşüyor, enerjiye dönüşüyor diyerek yediğim için zaten şöyle bir şey vardır. Ya işte ne, ne kadar yemek istiyorsanız bir şeyi, yani dünyada ne yapmak istiyorsanız sizi bilinçaltı ona kodladığı için zaten hani e, işte ne kadar yersem yiyeyim kilo almıyorum mesela, zayıflıyorum. Ne kadar yersem yiyeyim kilo almıyorum, iptal ediyoruz, olumsuz bir cümle. Ne kadar yersem yiyeyim zayıflıyorum, ne kadar yersem yiyeyim e, ideal kilomda kalıyorum dediğiniz zaman zaten e, mesela size e, bir kase dolusu fındık getirdiler. İnanın buna zaten onu yiyemiyorsunuz. Böyle beş altı tane aldığınız zaman işte o sizin en çok en çok istediğiniz şekilde yiyemiyor, istemiyorsunuz. Canınız istemiyor zaten. Çünkü bilinçaltını sizi yeterli olana kodluyor. O zaman da zaten istediğimizi yemiş oluyoruz. İstediğimiz kadar yemiş oluyoruz. Çünkü bilinçaltı bunu kodluyor. İşte ben nasıl kilo verilir, bilinçaltında bunu nasıl gerçekleştiririz? Theta Healing his yüklemeleriyle bunu anlatacağım. O yüzden lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen e, şu zil butonunu da açın ki canlı yayınlara başlayacağız. Oradan uygulamalar yapacağız. Yayınlarımdan haberdar olun. Videomu da paylaşırsanız sevinirim. Eğer ki Theta Healing his yüklemeleri de isterseniz arkadaşlar Gmail ile bana yazın. Ee, Ben oraya telefon numarasını da bırakacağım. Uzaktan seanslar yapıyoruz. Şifa olsun, katkı olsun.